Merhaba sevgili öğrenciler. otuz Eylül iki bin yirmi beş tarihli, yani Eylül ayının son gününe ait günün sorusu ile beraberiz. İklim ve hava hareketleri konusuna ait bu soruyu şimdi beraber çözelim sizlerle. Soruya baktığımızda yandaki görselde eriyen buz kütleleri üzerinde duran bir kutup ayısı ve bir penguen görülmektedir. Bu durum küresel ısınma ve iklim değişikliğinin canlılar üzerindeki etkisini göstermektedir demiş. Bu görselden hareketle aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır demiş. Görsele baktığımızda eriyen buz kütleleri üzerinde penguen ve kutup ayısının bulunduğunu görüyoruz. Şıkları okuduğumuzda sevgili öğrenciler, A seçeneğinde atmosferdeki sera gazlarının artması kutuplardaki buzulların erimesine neden olur demiş. Atmosfer içerisindeki karbondioksit gazı, metan gazı, su buharı gibi gazlar sera gazı olarak bilinir. Özellikle karbondioksit gazı güneş ışınlarının yeryüzüne çarpıp tekrardan yansıması sonucunda uzay boşluğuna doğru gitmesi gerekirken bunları tutarak atmosfer içerisinde hapsediyor ve böylelikle dünya yüzeyinde sıcaklığın artmasına sebep oluyor. Bu sıcaklığın artması da küresel ısınmaya neden olacaktır. Bundan dolayı da kutuplardaki buzullar eriyebilecektir sevgili öğrenciler. Dolayısıyla A seçeneği doğru bir ifadedir. B seçeneğinde küresel iklim değişikliği bazı canlıların yaşam alanlarının daralmasına yol açabilir. Şekilde gördüğümüz gibi küresel iklim değişikliğinden dolayı buzullar erimiş, kutuplarda yaşayan bu canlıların yaşam alanları tahrip olmuş. Bu da onların yaşam alanlarının daralmasına sebebiyet verecektir. Dolayısıyla B seçeneği de doğrudur. C seçeneğine baktığımızda küresel ısınma sonucu deniz seviyesinin yükselmesi hem insanları hem de hayvanları etkileyebilir demiş. Evet sevgili öğrenciler, küresel ısınmadan dolayı buzullar eriyince deniz seviyesinde bir yükselme meydana gelecektir. Bu da deniz seviyesine yakın olan yerleşim yerleri için tehlike oluşturacaktır. Buraların sular altında kalması mümkündür. Bundan dolayı da o bölgelerde yaşayan hayvan ve insanların etkilenmesini sağlayacaktır. Dolayısıyla bu da doğru bir ifadedir. D seçeneğinde ise küresel iklim değişikliği sonucunda küresel ısınma ve sera etkisi gözlenebilir demiş. Sevgili öğrenciler, küresel iklim değişikliği sonucunda küresel ısınma ve sera etkisi gözlenmez. Tam tersi, sera etkisinin sonucunda küresel ısınma meydana gelir. Küresel ısınma sonucunda iklim değişikliği oluşur. Yani sera etkisi sebep, küresel ısınma sonuçtur. Küresel ısınma sebep, küresel iklim değişikliği sonuçtur. Dolayısıyla küresel iklim değişikliği sonucunda değil, küresel ısınma ve sera etkisi sonucunda küresel iklim değişikliği meydana gelecektir. Dolayısıyla D seçeneği yanlıştır. Bizden yanlış olan ifadeyi sorduğu için cevabımız D seçeneği olmalı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayınız. Hepinize iyi günler.